26 Ağustos Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Koç burcundaki seyri devam ediyor. Aceleci ve fevri davranmaktan dolayı yaşanabilecek sakarlıklara ve kazalara karşı dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusunu yaparken daha enerjik, daha coşkulu ve biraz daha ön planda olacak olduğumuz bir enerjinin de çalışacak olduğu bir temayı gösteriyor. Dünden bugüne enerjisinin de devam ettiğini gösteren göstergelerimizden biri Venüs-Kiron karşıtlığı. Bugün de gene özel hayatımıza dair ilişkilerde ve her türlü ikili ilişkimizde dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusunu yapıyor. Kırmak, yaralamak, incitmek, üzmekten uzak durmamız gereken bir enerjiyi anlatırken bugünün enerjisi karma yaratmamamız gerektiğini, daha dengede, daha uyumlu, daha empatiyi kaybetmeden ilerlememiz gerektiğinin de vurgusunu yapan göstergelerimizden biri olacak. Aynı zamanda tabii ki geçmişte kalan, belki de ya da var olan ilişkide düzeni ya da sıkıntıları çözmek adına enerjiyi olumlu da kullanabiliriz. Şifalandırma enerjisini aktif edebiliriz. Bir konu ya da geçmişten bugünümüzü etkileyen geçmişte kalan bir ilişkinin enerjisini hala üzerimizde hissediyorsak affetme, bırakma, vedalaşma gibi spiritüel, ruhsal çalışmalar yaparak bu şifa çalışması içerisinde olabilecek olduğumuz gibi dualar, namaz kılmak, olumlamalar yapmak, zikir çekmek gibi de gene bu tarz enerjilerin de bizi destekleyecek olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Bugün ve önümüzdeki 3 günlük süreç içerisinde de bizimle beraber olacak olan görünümlerden biri de Merkür-Plüto arasındaki olumlu görünüm. Bu olumlu görünümle beraber çok rahat, yoğun bir konsantrasyon yeteneğimizin ortaya çıkacak olduğunu ve bu konsantrasyon gücümüzü kullanmamız gereken yerler varsa, konular varsa iş hayatımızla ilgili ya da kariyerimizle ilgili ya da herhangi bir konuyla ilgili çok rahat konsantre olup o konuyla ilgili bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuzu ya da konunun aksayan yerleri varsa orada yapıcı anlamda bir şeyleri derlemek, toplamak, düzeltmek ve yeniden bir yapılandırma içerisine girmek adına da gene Merkür-Plüto arasındaki bu üçgen açı dediğimiz olumlu açıyı çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor gökyüzü. Bilinmeyene ya da daha az bilinen konulara ilgimizin artmasıyla beraber bu konuları araştırmak. Hangi konular olabilir bu? Psikoloji, astroloji, ökült konular, ölüm ve ölüm ötesi konular gibi konularla ilgilenmek, eğitimler almak, eğitime başlamak, bir şeyler okumak, araştırmak, izlemek, yazmakla ilgili gene adımlar atabilecek olduğumuzda bir süreci gösteriyor. Ve tabii ki bu görünüm hiçbir şeyin saklı kalmadığını da ortaya çıkaracak. Çünkü Plüton'un olduğu yerde Merkür varsa, bakın Merkür astrolojide postacıdır. Yani her alana girip haber alma, Hermes çünkü yetkisi olan bir gösterge. Plüto da Hades'tir, yerin altıdır. Merkür Plüto'yla gökyüzünde bu olumlu görünümü yaparak diyor ki ne saklıysa ortaya dök. Anlaşma yapıyor ama olumlu bir anlaşma bu. Ve üstü kapanmış, yerin altında kalmış, gizlenmiş, saklanmış, ortaya çıkmamış ne kadar bilgi varsa ya da durum varsa ya da süreç varsa bunların ortaya çıkması ve bizim bunlarla ilgili haberdar olma durumumuzun da söz konusu olabilecek olduğu da bir temayı çalıştıracak gibi görülüyor açıkçası. Bununla beraber mesela bir şey mi yaratmak istiyorsunuz? Mühendisler, fizikçiler çok rahat bu enerjiyi kullanabilirler. Bir şey yaratmak, yaratılmış olan bir şeyi daha iyi çalışır hale getirmek ya da onun üzerinde aksayan bazı şeyleri düzeltmek adına da gene Merkür Plüto arasındaki bu görünüm destekleyici bir süreç olacaktır. Yaratıcılık gerektiren konularda kabiliyet ve yeteneklerimizi sergilemek adına dengeli bir enerjide olup kendimizi göstermek adına da gene güçlü bir enerjinin çalışacak olduğunu anlatırken birini mi ikna etmek istiyorsunuz mesela? Bugünü kullanın. Merkür, Plüto arasındaki bu görünüm hitabet yeteneğimizle insanları ikna edebilecek olduğumuzu ve isteklerimizi, bakın burada baskı yok, manipüle yok, tehdit yok. H'ye getirerek istediklerimizi elde edebilecek olduğumuzda bir enerjinin de aktif olacak olduğunu anlatıyor. Kendimizi ifade etmemiz gereken konularda karşımızdaki kişilerde karizmatik bir etki yaratacak olduğumuzu ya da bugünkü konuşmalarda, toplantılarda, yapacak olduğunuz sözleşmelerde karşılıklı olarak karşınızdaki kişilerle bir etkileşim halinde olacak olduğunuz, hani enerji tutması derler ya, bu enerjini tutarak çok rahat da bir ilerleme içerisinde olacak olduğumuz bir süreci anlatıyor. Tanıtım yapmak, duyuru yapmak, pazarlama, satış çalışmaları, PR çalışmaları, halkla ilişkiler çalışmaları, internet üzerinden bir şeyleri tanıtmak, harekete geçirmek adına da gene bu alanı, bugünü değerlendirebilecek olduğunuz gibi orta noktayı bulmak, dengede kalmak. Mesela bir konuda anlaşamıyorsunuz.
O konuyla ilgili sorununuz olan kişiyle bugün bir araya gelip bu konuyu uzlaşarak, orta noktada buluşarak daha rahat bir ilerleme yakalamanızı sağlayacak olan enerjilerin de aktif olacak olduğunu söyleyebilirim. Burada çok rahat bir ilerleme içerisinde olabiliriz. Yazmak, çizmek, anlaşmak, konuşmak, iletişim kurmak, kendimizi göstermek istediğimiz konularda güçlü bir etki bırakacak olduğumuzu, karizmamızla insanları kendimize hayran bırakacak olduğumuz bir enerjide ve günde olacak olduğumuzun vurgusunu yapıyor gökyüzü bizler adına. Evet, bugün rahatız, bugün rahat bir ilerleme içindeyiz. Sadece özel ilişkilere dair dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusu var. Venüs Küren arasındaki olumsuz açıyı unutmayın. Dün akşamdan bugüne etkisi devam ediyor. Lütfen kimsenin kalbini kırmadan, dökmeden bir ilerleme içerisinde olmaya özen gösterelim. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Güzel bir gün geçirin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.